Şimdi yeni bir dosya açıp bu elemanların işaretlerini nasıl değiştirdiğimizi görelim. Bu arada ben bu kısmı kopyalıyorum. Bir sonraki sayfamda kullanacağım. Sağ tıkladım. Yeni dosya diyorum. List type. Listenin type'ına müdahale edeceğiz. Ünlem tab ile list type. Sayfamızın yapısını oluşturduk arkadaşlar. Buraya ben listelerimi tekrardan getiriyorum. Şimdi UL var, OL var. UL'de kullanılan type'lar farklı, OL'de kullanılan type'lar farklı. Yani işaretlerimiz farklılık arz etmekte. UL'de kullanılan type'ları şuraya sizler için not düşüyorum. Birincisi disk, zaten varsayılan değer bu. İkincisi circle, üçüncüsü ise square. Şöyle tam tersi yazdık. Square. Şimdi arkadaşlar, type'a müdahale etmek istiyorsak UL'nin içerisine geliyoruz. Type diye bir attribute açıyoruz. Yani biz bu attribute sayesinde, özellik sayesinde işarete müdahale edebiliyoruz. Etiketlerin özelliklerine attribute diyoruz. Gelip buraya disk yazıyorum. Bu zaten varsayılan değer. Yani ben bunu yazdığım anda herhangi bir değişiklik olmayacak. Aynı şekilde sayfamda görüntülenecek. Bakın birinci olduğu gibi görüntülendi. Neden? Çünkü bu zaten benim varsayılan işaretim. Bunu kullansam da kullanmasam da bu değeri karşımda göreceğim. Hemen aynısını kopyalayıp diğer değerleri uyguluyorum. Disk değil artık circle. Kaydedelim ve tarayıcıda görüntüleyelim. Bakın circle'da ise içi boş daire geldi. Bu da bizim diğer bir işaretimizdi. Hemen üçüncü işareti yapıştırıyorum, uyguluyorum. Buraya da square getirdim. Kaydedip çalıştırıyorum. Gördüğünüz üzere üçüncü işaretimizde kare işareti, siyah renkli içi dolu bir kare gelmiş oldu. Bunlar sırasız listenin işaretleri, type'ları arkadaşlar. Bu şekilde istediğiniz gibi müdahale edebilirsiniz. Ayrıca sırasız listenin işaretini HTML üzerinden kaldırabilirsiniz. Ne demek istiyorum? Geldim buraya yapıştırdım ve şuradaki type'a none dediğim anda artık işaretsiz bir liste görünür. Bakın gördüğünüz üzere bu listemin herhangi bir işareti yok. Peki sıralı listede durum nasıl? Sıralı listede type dediğimiz anda eşittir'e bastığımızda bize zaten kullanılabilecek öneriler geliyor.
1 kullanıp rakamlarla gidebilirim. A kullanıp, büyük A kullanıp alfabetik olarak büyük harflerle gidebilirim. I kullanıp büyük I Roma rakamlarıyla gidebilirim. Küçük a ile küçük harfler alfabetik olarak gider. Yine küçük i ile Roma rakamları devam edecektir arkadaşlar. Varsayılan değerimiz zaten 1. Bu şekilde kullandığımızda sayfamızda herhangi bir değişiklik olmayacak. Çünkü varsayılan değer bu. Yazsak da yazmasak da bu değer karşımıza çıkacak. Aynısını kopyaladım ve yapıştırıyorum. Buraya geldim. Artık ikinci değer olan A harfini kullandım. Kaydediyorum. Sayfamı çalıştırdım. Gördüğünüz üzere artık A, B, C şeklinde buradaki değerlerim devam edecek. Diğer bir yapı küçük a. Yine küçük harflerle alfabetik olarak devam edecek. Gördüğünüz üzere A, B, C şeklinde gidiyor. Gelelim. Roma rakamlarıyla devam ettirmek için I kullanıyorum. Kaydettim. Sayfayı yeniledim. Bakın Roma rakamlarıyla gidiyor. Gelip küçük i yazarsak bu sefer de yine küçük harfler şeklinde Roma rakamlarını görmüş olacağız. I, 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 I şeklinde bu yapı devam edecektir arkadaşlar. Bu şekilde sizler type'lara müdahale edebilirsiniz. HTML'de type'ı sıralı liste için type'ı none verip liste elemanını kaldıramazsınız. Bakın kaydediyorum. Daha doğrusu kopyalayıp yapıştırdım. Ve şuraya none yazıp kaydediyorum. Tarayıcıda görüntülüyorum. En alta bakın, işareti kalkmadı. Bunu ancak CSS yöntemi kullanarak yapabiliriz. Bu şekilde kalkmıyor.